Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Adım Ayla Karademir. 36 yaşındayım, bir kızım var, evliyim.
Hı hı.
Mum sektörüne girmem benim aslında birazcık kızımla diyaloğumdan kaynaklandı.
Hı hı.
Onun çok istediği bir şeydi.
Evet.
Ama tabii o süreci ben daha hızlı <laughs> devam ettirdim. O birazcık daha kendini geri tuttu.
Hı hı.
Aslında ben daha çok butik tarzı, yani talebe göre çalışmayı seviyorum.
Hı hı.
İnsanlar talep ediyor. Renk talepleri oluyor, koku talepleri oluyor. İçerisinde bulunmasını istedikleri bitkiler veya olmasın dedikleri kokular, renkler ya da bitkiler oluyor.
Hı hı.
Ben daha çok onların zevklerine hitap edebilmeyi, onların istedikleri şekilde çalışmayı daha çok seviyorum.
Hı hı.
Mesela kahveli mumlarımız hacmi küçük olabilir ama yandığı zaman gerçekten inanılmaz güzel bir koku yayıyor ve çok da tercih ediliyor, talep ediliyor.
Hı hı. Evet.
Biliyorsunuz kahve kokusunun bir de böyle iştah açıcı <laughs> bir yönü var.
Kesinlikle. <chuckles> Evet.
Yani benim şöyle bir hayalim var. Şimdi herkesin bir hayali var. Tabii işe girerken böyle herkes bir hayal kurar. Benim hayalim de şey, ileride diyorum çok büyük bir yerim olur da işte ne bileyim böyle çok fazla fazla mumlar yapabildiğim zamanlar böyle isteyenlere ücretsiz mum gönderebilmeyi hayal ediyorum <laughs> böyle.
Hı hı. A, çok güzel, çok güzel.
Hani böyle hayallerim var.
Tamamen ücretsize çeviri.
Aynen. <laughs> Şimdi tamamen ücretsiz değil tabii, hani yine bir satış söz konusu olur ama bilmiyorum ya, benim böyle bir şeyim var.
<chuckles> Evet.
Yani hani almak istiyorum ama alamıyorum dendiği anda benim onu gönderebilme gibi bir hayalim var böyle.
A! <chuckles> Çok güzel.
Olur mu öyle şey? Buyurun sizin <laughs>
<chuckles>